E, çabuk bana Genelkurmay Başkanlığı bağla. E, e, alo, alo. Sayın Mareşalim Fevzi Çakmak'a haber edin. E, düşman dost suretinde köye giriş yaptı deyin. A, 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 alo, alo.
Ne oldu? İnanmadılar mı?
İnanmazlar tabii. Ula dostumuz düşman, düşmanımız dost olmuş. Kimse laf anlamay. Ama sen du, sen du, paşamın da dediği gibi bu ahval ve şerait altında bile birinci vazifem ilelebet memleketi muhafaza ve müdafaa etmektir. Bundan sonra ben de onlar gibi sinsi takılacağım.
Helal olsun.
Hı? La sağ ol.
Bana bak Ecmel misin ne karın ağrısısın. Hiçbir şey anlamadım senin bu dediklerinden. Postal bizim postal. Alıcısı hazır. Te Amerika'dan geldiler almaya. Sen kim oluyorsun anlamadım ki. Bana bak Ecmel Efendi. Ha bak geldi süte geldi. Vereyim daha konuş.
Ecmel mi? Yok de, yok de.
Ulan şimdi geldi de adama nasıl yok diyeceğim. Gel.
Alo, Ecmel abi. Nasılsın? Saygılar abi. Evet abi. Hayır abi. İzah edeyim abi. Yok abi, ne Amerikalısı? Yok öyle bir şey. Abim. E, bana bak canım. Peki. Yok canım, kusuru mu olur? Estağfurullah. Ee, affetmek ne kelime. Saygılar bizden Ecmel abi. Nedir bu Amerikalılar hikayesi?
Ne hikayesi? Şaşkalozu sen. Geldiler senin Amerikalılar.
Geldiler mi? Amerikalılar. Buraya mı gelmişler?
İyi ya. Herhalde imalatı yakından görmek istediler. Ben daha bir güzel ağırladım onları, gezdirdim böyle. Şimdi bizim misafirhaneye yatıyorlar.
Yapma ya.
Ercü, bu Ecmel da kimin nesi?
Bu bir şey değil babacığım. Üzerinde durmaya değmez.
Üzerinde durmaya değmez de ne diye sabahtan beri vır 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 benim kafamın etini yiyor?
Amerikalılara ucuza mal verdiğimi duymuş. Araya girip o da sipariş vermek istedi. Dedim şu an olmaz. E, ona içerlemiş. E, arayı da bozmak istemiyor tabii. Sonra da işi düşecek tabii. Ne yaptı? Ö özür diledi çakal.
Ula bana bak, böyle bir acayip acayip konuşuyorsun. Yoksa sen bir haltlar mı karıştırıyorsun?
Rica ederim.
O gözlükleri çıkar, böyle gözümün içine bak da konuş bakayım. Ne oldu ula bu gözüne?
Önemli değil babacığım, kapıya çarptım.
Ben daha inandım. Ne bu elindekiler?
Kasabaya inmişken bir iki bir şey alayım dedim.
Kime aldı?
Ha.
Anlaşıldı, hadi yürü yürü, düş önüme, eve gidiyoruz hadi.
Hazırlan ulan. Karadeniz'e gidiyoruz.
Ben hep hazırım abi.
Ay bayılırım seyahate. Ben hemen gidip bavulumu hazırlayayım o zaman. Hı?
Gerek yok Neriman. Oraya varınca ben Ercüment'in derisini yüzüp sana valiz yaptıracağım.
Teşekkür ederim.
Abla.
Yine ne var küçük şeytan?
Müjdemi isterim. Postacı geldi.
Gözüm yollarda bekledim. Yine mektup yok, yine mektup yok. Varsın olmasın. Senin beni sevdiğini biliyorum ya. Bana söz verdin ya, o yeter bana. Askerlik zor çiçeğim. Zor olmasına zor da vatan sevgisi var ya içimizde, vız gelir bu zorluklar bize. Ama bu hasretin yok mu? Ah işte o çok daha dayanılmaz. Hasretin kor gibi, yakıyor içimi cayır cayır. Gözümü kapayınca gözlerini görüyorum hep. Çiçeğim, güzel gözlüm. Bekle beni. Şafak yüz yetmiş sekiz. Ne arıyorsun, ne soruyorsun? Kızdın mı bana? Üzdüm mü seni istemeden? Bir yanlış mı yaptım canımın parçasına? Kurban olayım bir haber ver çiçeğim. Çabucak bitsin de sana kavuşayım diye tek bir gün bile izin kullanmıyorum. Ah çiçeğim, içimde ne fırtınalar kopuyor bir bilsen. Gecem, gündüzüm, burnumun direği sızlıyor hasretinden. Sesini bir duysam, neredesin? Aynur'la Osman'ın bir kızları olmuş. Adını Burçak koymuşlar. Bir gün bizim de bir kızımız olsa, adına Yağmur desek, gözleri yağmur damlaları gibi parlasa. Seni seviyorum çiçeğim, seni seviyorum.
<laughs> Bak gördün mü takla atay. Anneciğim, babacığım.
Sağ olasın uşağım.
Çam sakızı çoban armağanı. İnşallah beğenirsin çiçeğim. Bayağı bir para verdik. Gerçi böyle durumlarda paranın pek lafı olmaz. Çiçeğim. Ne oluyor da o kadar para verdik.
Salih, Salih, etme Salih, etme. Etme, ayağım Salih. Biraz yalnız bırak kızı.
Çekil kadın önümden, alacağım ayağımın altına.
Uy, Salih, Salih etme.
Bunları mı takacaksın? He? Sen bunları mı takacaksın? Bunları takacaksın aptal. Bunları takmayacaksın. Ben seni düşünüyorum. Senin istikbalini düşünüyorum. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu sen mi bileceksin ben mi bileceğim? Baba bilir baba. Bil ki bir ömür ne böyle babanın ocağında ne de an etmez. Ne dediğimi şimdi anlamayısın ama beni öldükten sonra anlayacaksın. Sana son sözüm budur. Üç güne kadar evleniyorsun. Bir delilik yaparsan bak dinime imanıma seni de o hamsi kafalı Muzaffer'i de eldiririm.
Fena benzettin herifi ha.
Ula bırakmadın ki. Ben onun ciğerini söküp deli Muhittin'in köpeğine yedirmesini bilirdim ama.
Ya bir işe yarayacak olsa tamam da.
Ula bunun dedesi de üçkağıtçıymış, babası da üçkağıtçıydı. Tahopa'dan Sarıyer'e kadar herkes tokatlamışlar. Bir bizim muhtar mı uyanamadı vaziyete? Ha?
Salih amca nedense seni istemiyor.
Amca deme şu herife be. Ya para için yapıyor oğlum, anlamıyor musun? Hiç gelmeseydi. Keşke hiç bitmeseydi askerlik be. Çiçeğin bir başkasına yar olduğunu göreceğime öleydim be.
Ya Muzaffer, artık bu meseleyi kapasan.
Na ni na di do, di do yavrum di do, di do babam di do, di do na ni na. Ya bu kız niye böyleydi? Ama bizim kızımız değil midir? Ben onun iyiliğini istiyorum. Neden böyle yapıyor? Ben bu kızın babası değil miyim? Bu kızın anası sen değil misin? Bunu sen doğurmadın mı yoksa? Beraber etmedik mi bunu Mesude? O bizim ilk bebeğimizdi. Doğunca dünyalar cennet olmadı mı?
Ah Salih'im ah.
O sana ki ben onu sevmiyorum. Ola çiçek benim canım. O benim kınalı kuzum. Ah bu gençler bir bilseler büyüklerin bildiklerini. Ah bir bilseler.
Bilseler ne yaparlar? O zaman da sen gibi çocukluk edip mektup mu saklarlar?
Artık kasamı da mı karıştırıyorsunuz? Hey Allah'ım ben kime güveneceğim? Ben kime sırtımı döneceğim? Bana bak, bu kıza göz kulak ol. Benim dediğim olacak. Hadi şimdi toparlan, misafirleri bekletmeyelim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Alır mıydınız?
Sağ olasın Mesudem. Bu kara lahana çorbası.
Kara lahana.
Ha, bilek lahana, çorba, süper. Biz bunu iç yağından ediyoruz. Böyle sizin gibi hatırlı misafirlerimize. Şimdi misafirler gelmeden önce galla tencereye su ilave ederler ki buharında iç yağı kokusu yayılsın. Misafirlerin de iştahı kabarsın.
Uh, iç yağ.
İç yağı.
Uh, iç yağ.
Ha, ya iç bak, iç, drink, drink.
Drink, drink oil.
Ya, iç yağı. Bilek lahana suyu. Ne oldu yenge? Beğenmedin mi?
Sanırsam babacığım hanımefendinin midesi bulandı.
Hadi canım. Bu da bizim turşu kavurmamız. Fasulye turşusundan ediyoruz.